Geçenki bölümü izlemeyenler ve yeni gelenler için tekrardan bir Rest in Peace Osman Sınav. Geçenki bölümde bahsettim. Tekrar uzun uzun konuşmayacağım. Yeni gelip soranlar için abi Osman Sınav vefat etmişti yazanlar için. Geçenki bölüm andık kendisini. Tekrar anarız, sorun değil ama haberiniz olsun yani. Anmış bulunduk zaten. Host mu geldi? Host'tan gelenler SA. Oo, ne yaptın oğlum sen ya? Bixi'den gelen 37.000 kişi. Hoş gelmişsiniz, hoş gelmişsiniz, hoş gelmişsiniz. Hükümet istifa. Eyvallah. Eyvallah, hoş gelmişsiniz. Hemen seri gündem. Yok, ben istesem de zor dönerim zaten. Sesim biraz garip gelebilir. İlk defa, birkaç gün sonra ilk defa izleyenler. Yimlik dişleri aldırdım arkadaşlar. Peltek değilim. Ondan dolayı yanaklar biraz şiş.
Arkadaşlar yalan söylüyor.
Onun haricinde.
Penis küçültme ameliyatına girdi.
<laughs> Ne alaka?
<laughs> Kusura bakmayın, gerçeği söylemek zorundayım. Ben asla size yalan söylemedim. Penis küçültme ameliyatına girdi Erlik.
Eyvallah. 40 yaşında ne yimlik dişi abi. Ya bir sıkıntı oldu, zor çıkarıldı. Biraz zorladılar bizi ama iyiyiz yani.
Benim dördü de var biliyor musun? O kadar çok çene boyutum var ki rahat rahat böyle emlak böyle şeyli bahçeli ev gibi rahat rahat duruyor dördü de. Hayvan gibi molar.
Ya benim de duruyordu. Bir gün dedi röntgen çekildi ve dedi ki alınması gerekiyor. Dedim alınsın. Fazla sürmez, 2 dakikada alırız dedi. Abi o 2 dakika oldu 1,5 saat. Yani herif mahvetti bizi ya.
Bir dakika, ağrımadan mı?
Neyse.
Impact olmadan mı çektiler?
Tabii tabii, durup dururken.
Ya abicim niye o şeye o neyse ya o dişçi lobisine yeniliyorsun ya. Para kazanmak için yaptılar devletten kesin.
Ne yapacağım abi yani, adam doktor anasını satayım. Ne diyeyim?
Geçmiş olsun.
Benim babam doktor, ben daha iyi bilirim var mı diyeyim, ne diyeceğim yani. Adam öyle dedi, röntgeni çekildi.
Ahmet'e sorsaydın Ahmet sana söylerdi. Çektireyim mi çektirmeyeyim mi diye.
Ya öyle ya da böyle çekilecek zaten. Dedim, madem çok ama çok sağlammış, 3 köklüymüş falan, bayağı zorladılar beni ya. Bayağı uğraştırdılar beni. Neyse tamam. Kaldığımız yerden devam edelim. Boş bir şey bitirelim. Watch Party
Ne doğru mu bro?
Kuralları lehine kullanmak için mi Türkiye'de kural kullanılır, kurala uyulur?
Bilmiyorum. Bu aforizmalar nereden geliyor bilmiyorum. Yorum yok.
<laughs> Nereden geliyor bilmiyorum.
Valla.
Bence bayağı gayet doğru ya.
Bence gayet doğru, aforizma değil yani. Niye sen trafikte hiç görmüyor musun ambulansın arkasına takılanları?
Bak ben ambulansın arkasına takılanların önünü kesen, emniyet şeridinde çakarsız gitmeye çalışanların önünü kesen trafik canavarı benim. Hatta bazen çakarların bile önünde yavaşlıyorum inadına. O kadar toksik bir sürücüyüm. Teşekkür ederim.
Plaka tabii şey, Adana Kozan. Normal.
<laughs> Ha, şeye yol veriyorum. 01'e yol veriyorum. 01 plakaya.
01'e yol veriyorsun. <chuckles>
01 ayrı bir racon ya. 01 severiz. Hele hele bir de börü dekalli bir 01 ise bitti o zaman. Korna çalıp selamlar verip yol veriyorum.
Mikro milliyetçilik deyince de siz. Zaten.
Ya neyse işte hani Türkiye overall kültürü de böyle bir insan yok ya.
Türkiye'li mi?
Türkiye'de yaşayan bir kadın yok arkadaş, yok öyle bir şey. Yani böyle kötü, kötünün kötüsü olarak aldatmaya odaklı entrika yapan ruh hastası kaç tane kadın var dünyada ya?
Abi sen niye genel konuşuyorsun ki? Elbette karaktersiz insanın kadın erkeği olmaz.
Ulan 40 yılda bir kadınları %100 savunuyorum. Erlik hemen onları çamura batırmamı istiyor, şahitsiniz chat.
Abi çamura batır demiyorum da hani bir cinsiyet, bir toplum, herhangi bir şey, bir topluluk hiçbir şekilde bir bütün olarak savunulmaz be abi. Yani insanın iyisi kötüsü olur ve kötüsü de mutlaka vardır.
Ya ben inandırıcı olmadım. Ya bu kadar böyle hani bir de kocası şey yapmadım bu geçen bölüm. Beni aldatıyor musun sen falan böyle bir gaslighting, yalanlar.
O zaten aldatan, işte aldatan kadın taktiği o.
Saf kötü yani.
Tam aldatan kadın taktiği o.
Saf kötü, kötü bilmiyorum.
Soft kötülük değil abi. Erkeklerde de olur. Aldattıktan sonra direkt olarak bir seni seviyorum şeyi. Gece 3'te 4'te aldın seni seviyorum mesajı. Yani neyin şeyi bu?
Ah be, ah be kardeşim.
<chuckles> Neyin günah çıkarması?
Bu kadar, o kadar nihilist olduk ki sayende Erlik.
Benim sayemde. Ben mi suçlu oldum şimdi? Vay be. Eyvallah Alper'cim, eyvallah. Oynat.
Başkası yapamaz Sayın Karahanlı.
Her şey senin yüzünden. Diyor mu?
O yüzden titizlendim. Genelde
Yanlışlıkla.
Luke'la şey misali mi?
Hayır şey Back to the Future'da hani annesiyle flört ediyorlar, sonra bir ya, annesi öpüyor, sonra böyle zaman ve boyutlar ötesi böyle bir an iğrendim senden özür dilerim falan diyor.
Evet.
Öyle bir şey oluyor mu hiç?
Begüm Kütük'le şey arasında mı? Sophie ile şey arasında mı?
Ha.
Polat arasında mı?
Ha.
Yani Sophie kıskanıyor ediyor ama öyle bir flörtöz şey olmuyor.
Arkadaşlar öyle demeyin. Gerçekten Star Wars'dan sanki ilham almış gibi tonlarca motif var bu dizide.
Var bu arada. Var.
Anlayana yani. Anlayana yani.
Çok ağır var bu arada. Motif derken çok şey değil böyle. Hani yuh diyeceğin seviyede değil ama böyle ana şey olarak. Hero's Journey'e belki daha çok şey yapılabilir. Bağlanabilir o mevzu. Biraz şey var. Hero's Journey var ağır bunda. Mentor karakteri vesaire gelişimi, gidişi. Dark Mentor'a dönmesi sonra gibi gibi.
Ha senin tezin onaylandı geçen, onu duydun mu? Ben sordum şeye, Şevki Doğan'a.
Hangisi? Gollum mu?
Gollum aynen.
Hmm. Söylemiştim bunu. Dişler gitti, hafıza, short term memory de zayıflamış Erlik.
Ha o zaman unutmuşum.
Acilen omega 3 balık yağı.
Olabilir. Şu anda ibuprofen sayesinde ayakta duruyorum. 600 gram ibuprofen beni ayakta tutuyor. Oynat avukat.
Orada yaşıyorum.
Hayat zor.
Gerçekten de adı Nevzat Yakışır Boy mu Yakışır Bey mi öyle bir şey. İlk defa değil abi. O adam zaten yıllardır Instagram hesabından vefasız olduklarını, adam olmadıklarını bir sürü şeyler yazıyor, sallıyor yani. Yapıyor gerçekten. Haklı kısımları var mı? Bence var bir noktada. Ama sadece bu olay değil. Hani Osman Sınav vefatı üzerine değil. Niye? Ya çeşit herhalde.
Cenazeye gitmediler mi?
Yok. Gitmediler benim. Yok, cenaze kaldırılmadı benim bildiğim daha.
Ha. Giderler canım arkadaşlar. Bence giderler.
Yok, birçok şeyin cenazesine gitmediler. Necati özellikle. Şundan dolayı Necati Sönmez Atasoy'un şeyine gidiyor, cenazesine gidiyor. Halu dayı oynayan karakterin. 2009'da mı ne? Büyük bir izdiham oluyor. Meşhur hatta şey mimi var ya oradan. Evet arkadaşlar El Fatiha deyip aradan kaçma işi var ya. Ondan sonra cenaze işlerini salıyor, gitmemeye başlıyor. Diğerlerini bilemem. Kendi aralarında meseleler. Yani benim bildiğim o. İzdiham oluştuğu için cenazelerde. Ama onların ayrı bir mevzusu var. Evet, öyle bir şeyleri var onların. Kendi aralarında. Birbirlerini suçlama şeyleri falan var. Haklı kısımları var. Yani çok vefalı oldukları söylenemez bence de. Oynat. Ya Memati sorguluyor çünkü aslında hani durup dururken evet, Polat'ta da bir gerginlik var.
Hayır arkadaş, artık mobbing ve zorbalık yapıyor. Bak Promete Ahmet'in yaptığını yapıyor şu anda ya.
Ya tam Memati başlangıçta biz bunu niye yapıyoruz, şunu yapıyoruz, sokaklara geri dönelim. Polat dedi ki yürü git, tamam dön sokaklara. Sokaklara döndüğü ilk yaptığı iş kirveye racon kesmek.
Hayır.
Ya bu geri dönecek, hepsini vuracak. Mesela Polat şu an oldukça sakin. Ben Polat'ın yerinde olsaydım çok daha ağır sıçardım ağzına.
Tamam o zaman neden anlatmıyor mesela Memati'ye? Tamam ben aslında Abdülhey'in bildiği gibi niye anlatmıyor? Ben işte şeyim, devletim diye falan.
Abi öyle olur mu canım o? Abdülhey de devlet görevlisi olduğu için biliyor ki o da son dakika öğrendi. Olan anlatacak olsa Memati'yi mi anlatır?
Yani Memati'ye bunu anlatsa araları bozulur mu?
Gider sevgilisini anlatır.
Araları bozulur mu?
Birincisi bozulur. Elbette bozulur. Sıkmaya çalışır Memati. Memati bir dönüşüm geçirecek yani sona kadar.
Hmm.
Şu anda kabul etmez mesela o durumu. İkincisi de niye anlatacaksa niye Memati'yi anlatsın oğlum?
Hmm.
Gider sevgilisini anlatır. Mevzu baştan çözülür yani. Niye Memati'yi anlatsın oğlum?
Güvenmiyor yani. Güvenmiyor tamamen. Ya da yani.
Tabii ki adam kendinden başka hiç kimseye güvenmiyor abi.
Okey.
Abdülhey'e bile güvenmiyor. Yani Abdülhey de sadece bilmesi gereken kadarını biliyor.
Ona şey demedi, ben yüzümü değiştirdim bilmem ne falan, bunları anlatmadı. Devlet görevlisiyim dedi sadece. Oynat. Dizide Hasan Sümbül diyorlar. Gerçek hayatta Hüseyin Sümbül. Hüseyin Sümbül'e ait cep telefonuyla konuştuğu belirleniyor. O dönemlerde Özer Çiller'in yanında bulunan bir isim Hüseyin Sümbül. Bilmeyen arkadaşlar için bunu o zamanlar Fikri Sağlar'ın hakikaten hakkını vermek lazım. CHP İçel milletvekili o dönemlerde, belki genç arkadaşlar biraz şeydir, daha uzaktır. Susurluk sonrası birçok komisyonda verilen cevaplar falan fistan hepsi Fikri Sağlar'dan çıkmadır. Yani Fikri Sağlar'ın orada emeği büyüktür. Bu Andrei Tikin sorusunu da kendisi şey yapıyor. Yine Fikri Sağlar'dan veriyor. Hatta bunun şeyi olması gerekiyor ya. Bunun soru önergesini de bulmanız gerekiyor internetten. Hani bulmak isteyen arkadaşlar girip bakabilirsiniz. Fikri Sağlar, Andrei Tikin diye aratırsanız eğer gelir. Hakikaten gerçekten de Rus Interpol'ü, bu tabii Fikri Sağlar bunu sorduktan sonra böyle böyle bir olay var gibisinden şey cevap vermek zorunda kalıyor. İçişleri Bakanı Kutlu Aktaş cevap vermek zorunda kalıyor o zamanlar ve diyor ki böyle böyle evet Rus Interpol'ü bize bunu sordu. Böyle bir ihbarımız var ama detay yok gibisinden bir şey. Tamam, sub modu alabiliriz ya. Özellikle sona doğru biz bu şeylere girdiğimiz zaman olabilecek gibi değil ya. Devam et. ODTÜ'de misin? Neredesin? ODTÜ'den mi geldin? <laughs> Evet. <laughs> Ya. Kobaya çevirdiler hakikaten. Denek yaptılar yani ODTÜ'yü. Dehşet. Abi eve bile dönemedik, gülüyorum şu an. Sen de mi ODTÜ'desin? Serikli. Sen de mi ODTÜ'desin? Yazık günah ya tabii ki de yani yazık günahtan anlayacak tipler değiller ki ya. Ama ODTÜ'de ayrı bir şey var arkadaşlar. Yani bütün her yerden arkadaşlarımız, takipçilerimiz, dostlarımız var. Ama ODTÜ'dekilerinki ayrı. Yani orada şiddetin boyutu bambaşka ya. Bambaşka bir seviyede tuttular onu.
Ve çok var arkadaşlar. Chat'ten de, takipçilerden de, sizin Discord'dan da, burada yorum yapan müdavimlerden de bu arada. Çok eski takipçilerden de ODTÜ'lü çok var arkadaşlardan. Oradaki şiddet seviyesi bambaşka. Hani onu şeye çevirdiler benim anladığım. Ya ben çünkü şey yaptım. Birkaç yere böyle varyansından da bulundum. O görüntüler falan da attım. Bu ne oğlum falan gibisinden. Kendilerini şey diye açıklamışlar. Ya bunlar PKK'lı falan diye. Lan oğlum bunlar PKK'lı olsa siz bunlara müdahale etmezsiniz ki. Bixi bugün paylaşmış ya Nevruz'da. PKK'lılar istedikleri gibi takılıyorlar orada. Apo bayrakları falan fistan açılıyor. Sen ODTÜ'deki çocuklardan mı çıkarıyorsun onun acısını yani? Yeme beni Hüsam. Yeme beni. Kendi vicdanını rahatlatma o. Ben dedim yani şimdi buradan da söyleyeyim onu. Hani o öyle vicdan rahatlatması olmaz. Senin vicdanın rahat olmaz bu şekilde. PKK'lıymış ya sen. Ya çok şizofrenik bir ülkede yaşıyoruz, anladın mı? Hani bugün gördüğümüz haberleri, görselleri falan bak. Apo'nun mesajları okutuluyor. Vay Biji Apo aşağı, Biji Apo yukarı, Biji Apo aşağı, Biji Apo yukarı. Ülkenin diğer tarafında da hakikaten milliyetçi, Atatürkçü öğrenciler gaza boğuluyor, jopa boğuluyor. Niye? İşte bunlar zaten terörist, bunlar zaten. PKK'lı da demiyorlar bu arada, haklarını yemeyeyim. PKK'lı demiyorlar direkt olarak. Herhalde yasak geldi. Sol terörist <laughs> gruplar, sol gruplar falan diye. DHKPC. Ulan DHKPC mi kaldı? Ne DHKPC'si ya? Ya PKK da diyemiyorlar, anladın mı? Ortaklık var ya şu anda. Onu da diyemiyorlar yani. PKK'lı da diyemiyorlar. Geçmiş olsun değerli dostum. Geçmiş olsun. Tekrar geçmiş olsun. Diğer arkadaşı da aynı şekilde. Geçmiş olsun. Sol örgütleri diyor. Fark ettim. Fark ettim. Evet şunu söyleyeyim mi? Z kuşağı bambaşka hiç Twitter falan anladıkları için hiç müsaade etmediler bu arada. Yok pankart açayım, yok bir tane fotoğraf vereyim falan diye hiç müsaade etmediler. Biliyorlar çünkü ne olacağını. Orada bir fotoğraf çekilecek, ondan sonra hepsi kriminalize edilecek. Hiç müsaade etmediler ona. Twitter'dan çok iyi örgütlendiler bu arada. Herkes söyledi onu, müsaade etmeyeceğiz diye. Neyse zaten Bixi'de konuşmuşsunuzdur. Bizde de şey dediler, yarın belli olacak ya, yarın dananın kuyruğu kopar diye. O yüzden yarın bekleyeceğiz biz de. Tekrar geçmiş olsun değerli dostum. Oynat.
Hayır, kadın düşmanlığı alakası yok.
Toksik erkeklerin... Oğlum Polat niye bu kadar şey çıktı lan?
Kadın düşmanlığıyla alakası yok.
Burayı SS alın ha, bunu fotoğraf olarak kullanın.
Sürekli başına belayı kendi açıp götü kalkık kalkık şeyler verip sonra geniden Polat'a muhtaç olan zavallı bir karakter yani. Zavallı.
Güçlü bir karakter gördüğü zaman eli ayağına dolaşan bir kişi.
Güçlü falan değil. Ha, ilk sezonu, ilk 40 bölümde güzel sahneler vardı. Hatırlıyorum onları ama şu noktada sürekli belasını arıyor. Sonra da gene Polat çözüyor yani.
İlk sezonda da belasını arıyordu sana göre.
Hayır. Ben bir ara iltifat etmiştim. Güçlü kadın karakter demiştim. Hangi dramaydı o hatırlamıyorum ama birkaç yerde iyi vardı. Ama şu anda öyle değil. Yozlaşmış zaten arkadaş.
Evet yozlaşmış. Ama diyor zaten başka bir seçeneğim yok, mafya avukatıyım diye.
Mafya avukatı artık.
Ama şey bir karakter, üç boyutlu bir karakter yani. Yani sinir bozabilir ama üç boyutlu. Bence böyle salt, böyle eye candy, işte sırf ağlayıp da aman yardım istiyorum diye ağlayan kadın karakterdense hikayesi olan, kendi başına hareket eden üç boyutlu bir karakter olması daha mantıklı bana göre. Neyse, bu niye böyle şey gibi oldu, Photoshop gibi oldu anasını satayım. Arkası full efektli, Polat dümdüz şey, HD. <laughs> Arkası bu full.
Polat'ın babasını, baba şeyin Necati Bey'in bir beden büyük giydiği 82. takım elbise.
<laughs> Bu arada her şey bir beden büyük diyor.
Hiçbir zaman tam adama oturtamamışlar. Ulan bir sete bir terzi alın, bir Brioni adam gibi bir şey giydirin ya.
O dönemlerde biraz da öyle ama ya.
Hep bir boy büyük ya. Hani
Hep o dönemlerde biraz daha bol.
Necati Bey'in boyu mu uzuyor? Çekimlerde boyu mu uzuyor? Hani bir beden büyük alalım önümüzdeki sezonda giysin diye.
Sen bekle şeye gelsin.
<laughs> Böyle bir mantık mı var ya?
Orhan Edip Ertürk gelsin. Tilki Andre 1.90 falan o. Necati 1.76'sıyla şey kalıyor yanında. Cüce gibi kalıyor. <laughs> Bir tane sahne var. Serdar Akar bulilemiş Necati, anladın mı? Bir de şey çekmiş böyle, Orhan Edip'in tarafından çekmiş. Daha da küçük duruyor adam. Bir tane meşhur Tilki Andre sahnesi var, bilenler bilir. 1.76 civarında arkadaşlar. Dalga geçiyoruz onunla da, yani 1.70 falan değil, 1.76, 1.70, 1.76, 1.77 falan o civarda. Realde.
Harbi tam Figo takım elbisesi. Biz yaşlılar hatırladık.
Ya siz bakmayın şeyin arkadaşlar, Kenan Çoban'ın, Gürkan Uygun'un boyları uzun. Necati 1.76 ile yanlarında kısa kalıyor elbette, normal.
Kenan Çoban inanılmaz bir tip zaten. Ben de onu çaycı olsa keşfederdim, verirdim ana yardımcı rol yani.
Şey mi, Kenan Çoban'ın mı?
Evet yani şey böyle. Yaşamış en, hani adam Türk biliyorum da yaşamış en böyle yakışıklı Kürt tiplemesi.
İrani tip değil mi?
Evet, İranit, hani yakışıklı İranit tiplemesinin adam şeyi, avatarı dünyadaki.
Evet. Evet, şey sesi çok kötü ama. Ben normalde sesleri kötü demem. Necati'nin sesi kötü değil, diksiyonu yok mesela. Diksiyon sıfır, eksinin altında böyle. Kenan Çoban'da o da yok yani. Ama işini iyi kotarmış. Kenan Çoban beni asla rahatsız etmedi. Mesela Güllü Erhan kadar asla rahatsız etmedi. Veya diğer işte Cahit falan kadar hiç rahatsız etmedi Kenan Çoban. Abdülhey her zaman isteneni verdi abi yani. Maksimum bu karakter. Kadir Çermik'in de çok büyük.
Evet, iyi bir karakter bence de.
Kadir Çermik'in de payı çok yüksek orada. Seslendirme konusunda hep hakları yeniyor bu insanların. Biliyorsun Güllü Erhan'la Kenan Çoban'ı şey seslendiriyor. Aynı kişi. Kadir Çermik seslendiriyor. Ve onu bir gün mesela aslında şey yapmak lazım. Ona da sormak lazım. Kendisi mi yapmış yoksa şey mi gelmiş, direktif mi gelmiş? Mesela iki tane ayrı ses yaratmış abi. Yani o karakterleri var eden iki tane ayrı ses bu arada. Bak küçümsüyorsunuz ama. Abi diye bir şey sesi. Erhan sesi. Abi şimdi ne yapacağız? <laughs> Diye bir tane de bir de Abdülhey sesi böyle. O sesler var ediyor onları biraz daha.
Ben bir kere Zuma'dayım İstanbul'da, sahildeki bir restoranda. Yan masamda Necati Bey oturuyor arkadaşlar, tamam mı? Dedim merak ettim acaba dublajdan sesi farklı mı diye. Gayet iyi sesi. Yani birazcık coaching ile kendi sesiyle oynayabilirmiş bu arada. Yemin ediyorum.
Evet, sesi iyi. Onu şeyden yapıyorlar. Konuşamadığı için yani diksiyon sıfır, kelime hazne yok. O yüzden sesi kötü diye adını çıkardı onun da sesi normal onun. Hatta biraz daha nasıl desek raw, biraz daha böyle hırıltılı bir sesi var çok sigara içtiği için.
Biraz evet, biraz şey var, biraz hafif ama çözülürdü o bence. Ama tabii bu dönem Türkiye'de daha gerçek sesle kayıt etme dönemi başlamamıştı arkadaşlar. 2009'da başladı o.
Evet.
Ezel sonrası.
Bence ama vadi konusunda çok büyük bir katkısı oldu dublajın.
2010'da.
Çok zamansız bir hava katıyor dublaj olması. Böyle değişik yani, anladın mı? Hani bazen sesler sıfır, sadece şey tık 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 yürüme sesleri duruyor falan. Hani absürt geliyor ama bir kendine has bir stil yaratıyor. Kalıcılık bırakıyor yani. Onu 2011'de yaptılar abi bu arada. Necati'ye şey verdiler, diksiyon falan verdiler. Filistin'de bu arada kendi sesiyle oynadı. Ondan sonra dublaj çektiler üstüne. <laughs> Biliyorsun değil mi o hikayeyi? Filistin'de bu şeyse eğitimi aldı, diksiyon eğitimi falan aldı. Bayağı kendisi oynadı. Dikkat ederseniz belli oluyor zaten. Çok ağzı çok daha fazla hareket ediyor konuşurken. Sonradan film bittikten sonra üzerine dublaj çaktılar.
<chuckles> Serdar Akar'ın değil mi Filistin?
Diğer yok yok, Zübeyir Şaşmaz'ın küçüğün.
Ha öyle mi? Ha.
Senin dediğin Irak Serdar Akar'ın.
Ha Irak pardon.
Oraya dikkat edin, Filistin dış sesle. Yani Gürkan Uygun'un diğerlerinin sesleri dış sesle. Necati dublaj. O ses oturdu abi. Yani çok iyi bir diksiyona sahip olsa bile.
Evet. Cüneyt Arkın'ın sesi gibi artık o seslendiren sanatçıyla özdeşleşti.
Kesinlikle.
Vazgeçemiyor artık seyirci o noktada.
Ya da Öztürk Serengil gibi abi dublajını bir şey yapman lazım.
Evet.
Benimseyip taklit etmen lazım. Yani ancak öyle olur.
Kelaj, Nikelaj, Kelaj.
<laughs> Çünkü Umut Tabak çok ikonik bir ses. Çok ikonik bir ses yarattı orada. Hatta bu diziyle bildiğim kadarıyla sektöre girdi. Yani sektöre derken bu derece başrol seslendirme işine girdi. Ondan sonra zaten bütün başroller bir arada bakın 2007, 8, 9 falan bakın hepsi Umut Tabak. Doktorlar mı? Her yerde Umut Tabak'ın sesi var. Her yerde Polat Alemdar konuşuyor. Yani Umut Tabak'ın orada bir etkisi var. Ve iyi kotardı, iyi de değiştirdi sesini. Şimdi buralarda biraz daha amatör ama 97'ye oturduğu zaman sesi gitgide daha doğru oturuyor. Özellikle sinema filmlerinde falan tam oturuyor sesi Umut Tabak'ın. Öyle. Filistin dönemini izleyin arkadaşlar. Filistin röportajları falan var Necati'nin. Orada diksiyon oturmuş hali var. Ama çok şey bir sesi var. Ne derler Alper ona? Böyle ön plana çıkacak, replik verebilecek bir ses değil.
Hmm.
Böyle sesi var böyle. Zaten ağzının içinden konuşuyor.
Seninle ben seslendirelim. Tüm Kurtlar Vadisi'ni 2035 Ramazan'da tüm Kurtlar Vadisi'ni AI destekle sen ve ben ve Neo Teo seslendiriyoruz.
Challenge.
Polat Alemdar, Neo Teo, ben Lazia, sen de Erdal. <laughs> Sen Erdal.
Bağışlayın efendim.
<laughs>
Nasıl? <chuckles> Güldürme oğlum beni.
Canan.
Güldürme dikiştirme. Canan, ne oldu, bir sorun mu var? Tuncay abi de biliyor zaten. <chuckles> <chuckles> Nazo'yla Tanrı katında evlendik biz Canan. Ya ben şeye bayılıyorum en çok.
Ya Erdal'ı özledim ya. Erdal'ı özledim. Yani evet, slapstick diyordum ama evet hakikaten Erdal izlenesi sahneler veriyordu.
Değil mi? Eksikliği belli oluyor. <chuckles>
Doğru diyorsun. Sen haklıydın.
Özellikle Abuzer'le sahnesi. Baba, ulan git ben sana demedim mi? <chuckles> Onun da dublajı çok iyi vardı. Burada anlattılar ya nasıl yapmışlar abi. Direkt şeyde yapmışlar. Bir yeri bulmuşlar mekanı. Çekime falan başlarken adamı hiç yuvarlamışlar şeyin içerisinde.
Bence Güllü de chatte demişler. Yo, bence Güllü de güzel karakter. Güzel yani.
Evet.
Ambaz bir Christopher Moltisanti gibi sürekli headshot çeken marksman Ambaz.
Bokunu çıkarmadıkları sürece.
İlginç bir karakter.
Eğlenceli karakterler. Şu şey çok önemli arkadaşlar bakın.
Evet.
İkonik karakter yaratırken silüetlerinden bile tanınmaları çok önemli. O yüzden mesela Emrah Hoca'ya ben şeyi sordum bu sinematik gözünü. İşte çizimlerde kafalarına böyle bir sahne yaratmalarını falan bunlara dikkat etmelerini. Karikatüristler çok iyi yaparlar o işi. Onlar zaten genelde şey de yaparlar aynı zamanda. Konsept falan çizimleri de yaparlar. Mesela bir yönetmenin vizyonunu ilk orada aktarmaya başlarlar. Konseptlerle böyle az çok şeye yansımaya başlar.
Evet.
Çok önemli sinematik gözleri vardır onların. Buraya dikkat ederseniz Hasan Kaçan'ın etkisi büyük burada. Vadi'nin ilk döneminde. Karakterler çok şey. Yani dışarıdan tanırsınız böyle Güllüleri. Mesela Polat, Abdülhey Memati üçlünün yan yana dolanması onların hepsi bir stildir. Pusuda onun bokunu çıkarıyorlar hatta. Hep böyle şey dolanıyorlar. Sanki aralarında bir protokol varmış gibi. Silüetten tanırsınız yani bu üçünü. Hep böyle kullanırlar. Birisi sağında birisi solunda klasiktir böyle. Pala aynı karakter, aynı şekilde mesela. Konsey karakterleri aynı şekilde. Silik karakterleri kimse sevmez abi. Yani. Memati'nin maskeye rağmen sıfatı belli olması. O biraz fizyolojiyle alakalı. Neyse oynat.
Arkadaşlar spoiler yok lütfen. Kutsal bir bölümdeyiz.
Abi şeyle vereyim abi üstad dur. Onu da verelim. Bakın Hürriyet'in şu haberini hani buradan merak edenler, bunu Ahmet'in yayında da göstermiştim. Tekrardan göstereyim bir saniye. Sevgili şu tuşu fotoğrafı verebilirsen eğer. Geldim ekrana. Buradan detaylı şey yapabilirsiniz. Dur versin kendisi. Bir saniye.
Oğlum ben konuşmuyorum.
Guzin.
Chat Erlik konuşuyor. Allah belanı vermesin senin ya.
Guzin.
Erlik konuşuyor lan.
Guzin hoş geldin. Guzin hoş geldin. Oğlum biliyorlar seni trollemek için diyorlar ya.
Hayır, bu geri zekalı aralarından bir tanesi gerçekten senin konuşmanı ben sandı ya.
Ha, bakın arkadaşlar. 98'de haber bu.
Çetelerle yatıp kalkılan şu günlerde Türk mafya ve çeteleri yetmezmiş gibi dünyanın en acımasız 3. mafya topluluğunu oluşturan Rus mafyasında Türkiye sızdığı bildirildi. Türk Emniyeti de Sarı Avni'nin liderlerinden olduğu Pizza Connection adlı uyuşturucu ve silah kaçakçılığı şebekesine darbe operasyonundan sonra bu kez Vodka Connection çözmek için operasyon başlattı. Pizza Connection bu arada Sarı Avni'nin İtalya'daki bağlantılarından dolayı orada görülen davayla alakalı. Size testereyi anlattığımda konuşmuştuk bunu, hatırlarsanız eğer. Sarı Avni meselesini. CHP İçer Milletvekili Fikri Sağlar'ın Rus mafyası Türkiye ilişkileri konusundaki soru önergesini yanıtlayan İçişleri Bakanı Kutlu Aktaş'ın verdiği bilgiye göre Rus Interpol'ü Rus mafyası üyelerinden Andrei Tikin'in Türkiye'de olabileceğini bildirerek Türk emniyetinden bu kişinin yakalanmasını istedi. Litvanya başta olmak üzere Baltık ülkelerinde organize olan para karşılığı adam öldürme, bombalama eylemleri yapan birçok suikast eyleminde bulunan Korganski adlı organize suç örgütünün mensuplarından olan 33 yaşındaki Andrei Tikin, Hüseyin Sümbül'e ait bir cep telefonuyla Türkiye'den konuştuğu belirlendi. Hüseyin Sümbül'ün Antalya Kemer Beldibi'nde Özer Çiller'e ait olan Kemer Inn adlı oteli 96-97 yıllarında kiralayarak çalıştırdığı, daha sonra ayrıldığı belirlendi. İçişleri Bakanlığı Sümbül ile Özer Çiller arasında iş ilişkisinin dışında başka bir ilişki belirleyemedi. Merak etmek isteyenler buradan detaylandırabilir. Daha da fazla seyir zevkinizi bozmak istemeden direkt olarak diğer bölüme